Merhaba arkadaşlar, ben Selman. Bugün sizlerle Hunger Games'in ikinci bölümüyle birlikte Hunger Games ikinci demiş artık, ne kadar çabuk deneme yaptıysam ikinci video için arkadaşlar. Üçüncü videosuyla birlikteyiz. Bugün bir konu var. Konu da çok güzel. Böyle. O o çok güzel şeyler aldım. Şunu da alayım ben. Arkadaşlar bugünkü konu şey, ikinci video neden bu kadar uzun bir süre gelmedi, yani birinci video neden arasında böyle bir uzun süre fark vardı. Bu konu ee, hemen bunu açıklayacağım. P P'de açıldı şu an arkadaşlar. Adamı keseyim. Kafalı lazım bana. Kafalık. Gel buraya. Gel. Ya, çok da iyi oynayamıyorum. Ah. Yaktın ne olacak? Katniss mı atayım ha? Ah Katniss salak. Eee herifte ooo bu ne lan? Güzel, güzele benziyor ya. Dursun bakayım şöyle bir. Ender Pearl'ı şöyle yapayım. Şunları at. Tamam. Tamam. Güzel geliştik. Ben hemen olaya başlayayım. Ah, aman şeye. Konuya çünkü ne oluyor lan? Yemek yenmiyor lan. Ah yendi. Arkadaşlar şimdi neden uzun bir süre gelmedi? Ben şimdi kanal açtım. Kanal açtım, öyle daha beş abone falan vardı. Ulan dedim, böyle bir şey oldu. Böyle kanal açtım, beş abonem var ama videom yok dedim. Böyle bir video yükleyeyim dedim. O videoyu çektim, çekmek kolaydı. Yüklemek için var sıfır render, hiç render render yapmadım. Allah düştüm. Sıfır render, hiç render yapmadım. Hiç render yapmadan bir koydum. Dört buçuk şey sürdü. Bu arada tek sürpekinde güzel bir şey böyle. Diamond kılıç, Diamond kılıcı bana ver. Diamond kılıç. Evet işte bu. Tek sürpekim de hakim oyuncu pek A A yazarsanız çıkar. İşte böyle kanal böyle boş boş durmasın dedim ben de. Ve ben de dedim ki gideyim bir video çekeyim dedim. Videoyu çektim. Yüklemesi üç buçuk dakikalık bir videoydu ve yüklemesi tam olarak ee, altı yedi saate bana patladı yani. altı yedi saat onu ben render, render yapmadım da upload'ını yaptım yani. Böyle şey oluyordu, benim bir de laptop ya, böyle hiç ellemediğin için bilgisayar uykuya giriyordu falan, şey oluyordu, donuyordu falan, şey durduruyordu uykuya girince tabii şey bilgisayar yüklemeyi. Öyle böyle derken ilk videoyu attım arkadaşlar ve yani bunun ne kadar zor bir şey olduğunu gördüm. Yani ben bunu yapamam deyip birazcık ara verdim. Keşke vermeseydim. Sonra birden sınavlar başladı yani hiç böyle hiç tahmin etmiyordum böyle bir şey olacağını. Hemen sınavlar başladı ardından. Sınavlar başladı işte.
Sınavlara falan girdik. Sonra bizde aga şey oldu. Ee, bizim evde ana hat mı ne patlamış. İnternet yoktu önce. Sonra internet aldık. Sonra aga bizde ana hat mı ne patlamış. Elektriğin yani. Onun için biz şey yaptık işte. Evde kar-, küçük kardeşim var benim. O küçük kardeşim üşümesin diye biz kuzenlerimize gittik. Kuzenlerime gittik. Teyzemlere falan. Onlarla şey yaptım. Yani onlarda kaldık. Şey yaptım zaman. Onlarda kaldık işte. Üç gün mü iki gün mü ne kaldık. Okula gitme falan çok sıkıntı oldu oradan. Şey yap falan, üstünü giy. Oradan ta işte kim bırakacak şimdi seni falan. İşte öyle. Sonra bir baktım on beş tatil gelmiş yani. Diyorum yani zaman ne kadar çabuk geçiyor arkadaşlar. Vallahi zaman çok çabuk geçiyor ve şu adamı da kesmek istiyorum. Gerçekten gıcık oldum bu herife. Bu değil ama keseceğim. Oha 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 oha. Oha oha sen nasıl vurdun ha? Tamam. Paket bu. Abi ne ok atıp duruyor. Ah, Golden Apple. Tamam. Ye bir. Gitmek başlamasam. Evet, şunları at. Şuradan da kuşa birleştireyim. Tamam ya, iyi durumumuz. Şunu şöyle yapayım. Hemen Ender Pearl'ümüz var. Hmm. Hemen çekeceğim. Takım yapmayacağım. Abi ikisi de bana fokuslandı. Aha. Hadi. Evet işte bu. İşte bu. İşte bu. İşte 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 işte. Ya öl. İşte bu G G arkadaşlar. G G yazalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.